Arkadaşlar günaydın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Yeni koyunlar aldık arkadaşlar. Bunları süt peynir etmek için aldık. Diğer koyunlarla karıştırmadık. Bunları sağıyoruz arkadaşlar. Bunları sağacağız. Peyniri başladım. Dün akşam sağdım. Bugün sabah, sabah akşam, sabah akşam sağılacak arkadaşlar. Şimdi çevireceğiz demire. Buraya kıstıracağız. Sağım başlayacağız arkadaşlar. Koyunları kovalayalım. Bu tarafa. Yeni yaptığımız damı ondan yaptık arkadaşlar. Yeni yaptığımız damı yaptık. Böyle arkadaşlar. Elim ağrıyor, kaldıramayacağım ya.
Dur.
Burayı kıstırmak için arkadaşlar. Tamam. Tamam, Bismillahirrahmanirrahim. İlk başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları süt peynir etmek için aldık arkadaşlar. Diğer koyundan falan da şu bayağı sağılacak koyunumuz var. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım utandırmasın arkadaşlar. Peyniri bugün başlıyoruz. Peyniri yaparken de sizi devam çekmeyeceğim arkadaşlar. Devam çekmeyeceğim. Akşam sağdık. Akşam sütünü dolabı koydum arkadaşlar. Şimdi sabah sütünü de akşam sütünü ısıtıp sabah sütünden bir karışıp ılıtıp üreteceğiz. Bu peynire hemen yemiyoruz arkadaşlar. 3 ay 4 ay suyun içinde pişiyor arkadaşlar. Hani eskiyor, eskimesi lazım peynirin. Tamam, ilk koyunumuzu sağdık. Böyle bu taraftan da gelip bakabilirsiniz arkadaşlar sağlığı da.
Şöyle arkadaşlar. Gerek yok şimdilik. Biz yine eski usulden sağıyoruz arkadaşlar. Eski usulden bildiğimiz gibi sağıyoruz. Bazı koyun duru veriyor, bazı koyun durmuyor. Belli olmuyor arkadaşlar. Koyun sütünün vitamini, yağ oranı çok yüksek. Mesela her yerde koyun peyniri bulamazsınız. Hani vade yiyenler bile bazen yalan söyleyebiliyorlar arkadaşlar. İnek peynirden koyun peyniri de satan çok oluyormuş. Yanlış bunlar, nasıl söyler? Çünkü bazı insan koyun peyniri yemek istiyor. Bazı inek yemek istiyor. Doğrunu bulmak çok zor.
Zaten gidip sürüden kendimiz özellikle seçtik hayvanları.
Sürüden özel seçildi. Koyun sütümüzü sağıyoruz arkadaşlar. Köpürüklü köpürüklü koyun sütü arkadaşlar. Kış kış. Koyun sağmak bir sanat işi arkadaşlar. Öyle kolay göründüğü gibi kolay değil. Sen tuttun koyun güzel tutmuş.
Öyle mi? Sağ değil, bir daha geldi.
Sütün çek ama işte sütün çekiyorlar. Daha yeni ya.
Yok, sağ değil, bir daha geldi ya.
Şş, dur.
Dur bakalım. Şöyle.
Şş. Şş. Devamlı biraz bu eziyetçi kızım. Biraz eziyetli. Şş. Evet. Gördüğünüz gibi bazıları eziyet ediyor arkadaşlar. Ama eziyetini dinlemeyeceğiz. Sağacağız, sağmak zorundayız.
Tamam,
Öbür koyunu alan karıştırmamızın neden arkadaşlar?
Ondan sağlamıyor.
Hem ondan sağılmıyor, hem de bunlar yeni geldi.
Bunlar hayvanlar.
Bunları tabi aşıladık. Koyunların içine katınca kadar birden katmıyoruz gelen koyuna. Tamam. Oh. Şunu sağıldım ya. Biraz bir...
Buldu bak yerine.
Tavukla ahır yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar koyunlarımız kapı açık koymuş eşim. Koyunlarımız kaçtı. Tabii kapı açık görünce kaçarlar. Onlar bilmiyorlar ya daha yeni olduklarından. Koyunlarımızın ırkı cinsi de çok değişik. Çok güzel bir koyun arkadaşlar. Sadece süt koyunu, uzun boylu maşallah subhanallah. Süt cinsi ırkı arkadaşlar. Bunların da kuzularından ayrılmışlar. Koça hazır bunlar da. Hani koşacak koyun bunlar arkadaşlar. Bunlar da koşacak koyun.
Oo.
İşimizi tamamen doğal yerinden gösteririz arkadaşlar size. Ben çocukluğumdan beri savuyorum arkadaşlar bu koyuna. Çocukluğumdan alışkınım. Yani sonradan değil. Arkadaşlar. Ellemesin diye her türlü oyunu hazırla. Dur kızım.
Orayı da kapatmamışım ben. Şimdi oradan çıktı.
Bunun yoğurdu çok güzel oluyor arkadaşlar. Tuluk peyniri basacağız. Basarken hepsini göstereceğim arkadaşlar. Tuluk peyniri şimdi erken. Şimdi teneke güğümleri basılacak bunlar. Şimdi güğümleri basılacak arkadaşlar da salamura peynir edeceğiz şimdi bunlara. Ederken size hepsini göstereceğim. İnek sütü kaynamıyor arkadaşlar. Aşırı onun da bir yağ özelliği var. Ondan evet kızım. Eziyet ediyorlar arkadaşlar bazı koyunlar. Edebiliyor, huylanıyor. Evet. Şşt. Huylanabiliyorlar. Alışkın değiller ya. Sütümüzü sağıyoruz arkadaşlar. Hı.
Bunlar, bunun memesi kalın balcan memeli koyun bu. Memesi büyük bir koyun. Ondan bundan sağması zor oluyor. Koyunu makine takmıyorsun. Tabii makine takmak için başka sistemin, koyun sağımı sistemden olması lazım. Şimdi gerek görmüyoruz arkadaşlar buna.
Hayvan sayıyoruz. <laughs> Ha, koyun sayıyoruz da. Tamam tamam.
Bir de o bizim yeni devirmişler bizimkiler ya.
Tamam ben geleyim kaldırıvereyim.
Bunu da böyle sağıyoruz arkadaşlar. İnek sağ gibi sağdım çünkü memesi kalın arkadaşlar. Tamam. Biliyor koyunlar arkadaşlar. Ondan rahat ediyorum. Bak bunun memesi ufak bir meme arkadaşlar. Demindekinin büyüktü. Ama kuzu için bu ideal meme. Elimde koyunun memesi ideal. Kuzular doğduğunda daha çok rahat bu memeye emi biliyor. Balcan memeli koyunların emimi hani kuzularını zor oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdilik bugün Özen teyzeniz size koyun sağımı gösteriverdi. Biraz sonra bu sütümüzü süzeceğiz. Arkadaşlar peynirimizi havada nasıl fırtına var arkadaşlar, nasıl fırtına var. Yağmur yeli gibiydin. Çok kuvvetli bulut vardı, dağıldılar gittiler. Sütün altını yaktım arkadaşlar. Üreteceğim şimdi. Mayayı da su bardağını kattım, hazırladım. Şimdi biraz ısınsın arkadaşlar. Peynirimizi hemen parmağımla ılır ılımaz üreteceğim arkadaşlar. Koyunlarımızı sardık. Fırtınadan toz, tomur. Vallahi zor ısıttım sütü bilen arkadaşlar. Sütümüzü bilen zor ısıttım arkadaşlar. O kadar fırtına var. O kadar fırtına var.
Arkadaşlar ocağımız yanıyor. Hemen ılıcak kadar olsa yetecek arkadaşlar. Rüzgar söndürtüyor ocağı arkadaşlar. Ocağı söndürtüyor. Oğlan dedi anne tüpte ısıdı ve dedi. Katve için dedi. Ben yine dinlemedim. Bu ısıdan diye. Getiği götüğü olmasın diye çok rüzgarlamışmış arkadaşlar. Hava çok rüzgarlamışmış. Biraz zor oldu ya. Zor oldu biraz. Zor oldu arkadaşlar. Böyle etraf korunaklı olmadığından içini bile toz kaçıracak diye ödüm başım koptu. Bugünkü peynirimizi edeceğiz. Ondan sonra biraz sonra karıştıracağım yarım saat sonra. Şimdi üreteceğim. Bir 15 kilo daha süt arkadaşlar. Bir yemek kaşığı, biraz yarım su bardağı su kattım. Ondan ne diyorsun arkadaşlar? İyi olacak öyle bakalım. İnşallah sezonu açtım bugün arkadaşlar. Bugün sezonu açtım. Ben peynir etme işlemini başladım. Biraz sonra size göstereceğim arkadaşlar. Bakalım diyor. Az daha ısınacak arkadaşlar. Akşamdan süt olduğundan kaymak biraz birikmiş arkadaşlar. Kaymağı birikmiş. Biraz daha ısındı mı? Tamam. Biraz daha ısındı mı? Tamam olacak arkadaşlar. Rüzgar da zor oluyor işte. Hava şey koymuyor. Altını rüzgar ateş koyduğumuyor. Yani yaktığımıyor. Üfüttürüp duruyor arkadaşlar. Ondan ısınverdi mi üreteceğiz. Buraya hemen kaldıracağım şuraya. O da üstünü üredivereceğim. Üredivereceğim arkadaşlar. Peynir işlemimizi başlattım. Sezonu başlattım arkadaşlar. Ya çiçek yaprakları şey olmuş, içini kaçtı. Rüzgar bak şey yaptırıyor. Fırtına. Kenalardan menalardan. Şöyle arkadaşlar.
Çok şey yaptı yani. Rüzgar hava aldatıyor. Arkadaşlar bu 15 kilo sütten 4 kilo bilen 3-4 kilo peynir olur. 3-4 kilo peynir olur arkadaşlar. 3-4 kilo. Ondan sonra altının alt suyunu da lor edeceğiz. Alt suyunu lor edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra loru da keşimizde, böreğimizde tuluk basacağım ben. Tuluk basarken de göstereceğim size. Tuluk mis gibi oluyor ama hemen yenmiyor. Yaptığımız peynirleri biriktireceğiz, biriktireceğiz. Son tuluklara basacağız. Kuzularımıza bakın arkadaşlar biraz.